Evet. Fx 2x artı 4 olduğuna göre f2x eksi 3'ün fx cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada bu tür sorularda öncelikle bana verilen f2x eksi 3'ü bulayım. F2x eksi 3 eşittir. Fx fonksiyonunda x gördüğüm yere 2x eksi 3 yazacağım. X çarpı 2x'ti. 2 çarpı 2x eksi 3 artı 4 oldu. Yani 2 çarpı 2x'ten 4x, 2 çarpı eksi 3 eksi 6 artı 4'ten 4x eksi 2 oldu f2x eksi 3. Şimdi bundan sonra iki türlü çözebiliriz. İki türlü çözebiliriz dediğim şu. Birinci yol şu. Buradan x'i çekeceğim. Fx eksi 4 fx eksi 4 eşittir 2x. X dediğim fx eksi 4 bölü 2. Yani burada f2x eksi 3'ün fx cinsinden değerini istediği için burada f2x eksi 3 4x eksi 2. O zaman f2x eksi 3 eşittir 4 çarpı. Şimdi ben x'i ne buldum? Fx eksi 4 bölü 2. O zaman burada yerine yazıyorum. 4 çarpı fx eksi 4 bölü 2. Şuraya parantez içinde yazayım hatta. Eksi 2. Yani şurada x yerine fx'li ifadeyi yazdım. Şimdi burayı toparladığım zaman 4 bölü 2 2 olacak. Bu da eşittir 2'yi dağıtıyorum. 2 çarpı fx 2fx eksi 2 çarpı eksi 4 eksi 8 eksi 2 daha eksi 10. Yani f2x eksi 3 eşittir 2fx eksi 10 olur. Cevabım burada B seçeneği olur. Tabi bir yol daha gösterebilirim bununla ilgili. Şimdi biliyorum ki f2x eksi 3 eşittir 4x eksi 2. Bir de biliyorum ki fx eşittir 2x artı 4. Burada x'i yok ederek işlem yapacağım. Diğer çözüm yolu. Şimdi burada yukarıda 4x var ya, aşağıya eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa topluyorum. F2x eksi 3 sol tarafı hallediyorum önce. Eksi 2 fx eksi 2 ile çarptım. Taraf taraf topladım. Eşittir. Şimdi 4x eksi 2 yukarıda, aşağıya eksi 2 ile çarptım. 4x eksi 4x x'ler gitti. Eksi 2 buradan eksi 2 çarpı 4 eksi 8 eksi 10 yaptı. Burada yine eksi 2 fx'i sağ tarafa atarsam f2x eksi 3 eşittir 2fx eksi 10'u buradan da elde edebilirim. İki çözüm yolundan hangisi kolayına geliyorsa sen onu yapabilirsin. Geçtim diğer soruya. Yine burada fx verilmiş bana. F 3x eksi 5'in fx artı 4 türünden eşiti istenmiş. Şimdi burada yine şöyle yapalım. F 3x eksi 5'i bulalım bir. F 3x eksi 5. F3x eksi 5. X gördüğüm yere 3x eksi 5 yazacağım. 3x eksi 5 eksi 3'ten direkt 3x eksi 8 oluyor. Bu şekilde hatta bir dakika. 3x eksi 8 diye yazdım. Bir de fx artı 4'ü bulalım. Fx artı 4'ü bulalım. X yerine x artı 4 yazarsam 3 eksi x artı 4 eksi 3'ten x artı 1 oldu. Şimdi burada ben bu sefer ikinci yolu kullanacağım. Hiç uğraşmayacağım diğer x'i çekmekle falan. Ya da buradan direkt x'i de çekebilirim. Hiç fark etmiyor. Ya da işte dediğim gibi şuraya eksi 3 ile çarpıp taraf tarafa toplayacağım. Çünkü yukarıda 3x var. Eksi 3x olsun diye. F3x eksi 5 eksi 3 tane f x artı 4 eşittir. 3x eksi 3x x artı 1 eksi 3 çarptığında eksi 3x gidecek 3x ile eksi 3 eksi 8 eksi 11 oldu. Yani buradan da f3x eksi 5'i çekersem f3x eksi 5 eşittir. Şu eksi 3 fx artı 4'ü karşıya atacağım. 3 tane fx artı 4 eksi 11 yapacak. Yani cevabım ne olacak? E seçeneği olacak. Ya da buradan işte x'i çekersem x eşittir fx artı 4 eksi 1 gelir. Bunu da şuradaki x'te yerine yazarsam zaten aynı sonucu bulmuş olurum. Üçüncü sorudayım. F1 verilmiş. Fx artı 2 eşittir fx artı 1 eksi 4 olduğuna göre F16 değeri kaçtır demiş. Şimdi burada şöyle bir işlem yapabilirim. Mesela bunu bu tarafa atayım. Fx artı 2 eksi fx artı 1 eşittir eksi 4. Şimdi burada ben örneğin f1'i biliyorum ya. X'e 0 verdiğim zaman şuraya kadar şuradan yapalım. X'e 0 verdiğim zaman f2 eksi f1 eşittir eksi 4. X'e 1 vereyim. X'e 1 vereyim. Sonuçta fx artı 2 fx artı 1 ya arasındaki fark 1. X'e 1 verdiğim zaman f3 eksi fx artı 1 f1 artı 1'den f2 yine eksi 4. Sonuç sabit. Bu sefer x'e 2 vereyim. Bu şekilde gidebiliyorum. Zaten belli bir süreden sonra aradaki bağlantıyı rahatça göreceğiz. F4 eksi f eksi 3 eksi 4. Şimdi ben F16 değerini arıyorum ya. Şimdi x artı 2 var burada. X'e 14 veririm o zaman. X'e 14 veririm. Ne oldu burası? Fx artı 2 14 artı 2 F16 eksi F15 eşittir eksi 4. Şimdi burada zaten ifadeleri taraf tarafa toplayınca ne olacak? F2 eksi F2 F3 eksi F3 F4 buradan eksi F4 gelecek. F15 eksi F15. Yani sağa çapraz olarak sadeleşiyor. Burada kalan F16 kalıyor. En aşağıda, en üstte de eksi F1 kalıyor. F16 eksi F1 eşittir. Şimdi burada kaç tane eksi 4 var? Sıfırdan başladım x'e değer vermeye 14'e kadar. 15 tane.
15 tane eksi 4 ne yapar? Eksi 60 yapar 15 çarpı eksi 4. Yani şuradan devam ediyorum. F16 bana zaten F16'yı soruyor. Eksi F1. F1 kaç? 30 vermiş bana. Eşittir. Eksi 60. Buraya karşıya attığım zaman F16 eşittir. Eksi 30 bulunur. Cevabım B seçeneği olur. Devam ediyorum. Geçtim diğerine. Şimdi pardon. Diğer soruya geçeceğim. Dördüncü sorudayım. Demiş ki tam sayılar kümesi tanımlı bir f fonksiyonu için f1 verilmiş. İşte fx artı 1 eşittir 8fx. F10 değeri kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Bu fonksiyonda x yerine 1 verdiğim zaman şurada x yerine 1 verdiğim zaman fx artı 1 f2 eşittir 8fx 8f1 oldu. X yerine 2 vereyim. F3 eşittir 8f2. Aradaki fark 1 zaten. X yerine 3 vereyim. F4 eşittir 8f3 şeklinde gideceğim. Kaça kadar gideceğim? X artı 1 bana F10'u soruyor. X yerine 9 vereyim. X yerine 9 verdiğim zaman F10 x artı 1 eşittir 8 çarpı F9 şeklinde gidecek. Şimdi ben bunu taraf tarafa çarpacağım. Neden çarpacağım? Karşılıklı olarak burada F2, burada F2, F3, F3 var ya. Şimdi çarptığımı düşünürsem F2'den F10'a kadar çarpıyorum. F2 çarpı F3 çarpı nokta nokta F10'a kadar eşittir. Şimdi burada F1'den F9'a kadar var. Burada 8, 8, 8. Kaç tane 8 var çarptığım için? 1'den 9'a kadar 9 tane. 8 üzeri 9 çarpı F1 çarpı F2 çarpı F9'a kadar var. Şimdi işte burada karşılıklı olarak F2, F3, şuradaki F9'a kadar hepsi sadeleşecek mi? F2'den F9'a kadar hepsi sadeleşecek. Burada bir tek F10 kalacak. Sol tarafta, sağ tarafta da F1 kalacak. O zaman şuradan devam ediyorum. Sol tarafta F10 kaldı. F10 eşittir. 8 üzeri 9 demek 2'nin küpünün 9. kuvveti 2 üzeri 27 direkt. Çünkü 8 2 üzeri 3 ya. 2 üzeri 3'ün 9. kuvveti 3 kere 9 27, 2 üzeri 27 çarpı. Şimdi burada F1 var. F1'i bana kaç vermiş? 4 vermiş. Direkt 4 yani 2 üzeri 2 olarak yazıyorum. Şuradaki F1 yerine 2 üzeri 2 yazdım. O zaman burası ne oldu bu durumda? 2 üzeri 27 çarpı 2 üzeri 2'den 2 üzeri 29 oldu. O zaman cevabım ne oldu? D seçeneği oldu. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.